Şimdi bak bu hadrozorun temsili görünümü böyleymiş. Ne kadar iguanodon'a benziyor.
Evet.
Bundan sonrasını alalım. Bu benim evimden hatırlayacaksın bir resim.
Evet.
Bak şu hadrozorun yumurtası. Çünkü bunlar Çin'de de bulundu. Hı hı. Hadrozorun yumurtası. Orada da modeli var. Bunu meşhur bir Amerikalı sanatçı yaptıydı. Sağ olsun gönderdi bana. Ama bu Hadrosaurus Foulkii Lady'nin verdiği isim. Bu Foulkii adının verilmesinin sebebi de bu, bunu bulan adam Foulke. Bundan sonrasını alalım. Şimdi geldik abi hikayemizin en heyecanlı yerine.
Dinozor savaşları.
Dinozor savaşları. Bu omurgalı paleontoloji tarihinin en eğlenceli, en ilginç yerlerinden biri. İki tane zengin, tutkulu adam.
Bilim meraklısı.
Hem hasta. Bunlar dinozor avcıları. Profesör Marsh sağdaki, Yale'de profesör. Edwardr Drinker Cope soldaki, o şeyde çalışıyor, Philadelphia Akademisi'nde. Bunun şeyi bile yok. Ha, bu arada Profesör Marsh'ın profesörlüğü maaşsız profesörlüğü.
Gönüllü profesör.
Evet, şey para vermiyor Yale.
Meccani.
Ha, bunun da hikayesini anlatayım. Öteki de öyle. Öteki de iki tane büyük ev satın almış. Devasa o brownstone'lar var ya şeyde, Amerikan eski şehirlerinde. Onları müze haline getirmiş, orada çalışıyor.
Ya aslında bir tanesi okullu, bir tanesi alaylı demek
Alaylı.
Evet, daha, çok doğru.
daha doğru olur.
Ee, şey, Marsh, e, tüm hikayesini bir önce anlatalım. Niye öyle hı hı. olduğunu görelim. Bundan sonrasını alalım. Şimdi bu ikisi can düşmanı. Neden can düşmanı? Da dost olarak başlıyorlar hayata. Marsh, Cope'u ziyaret ediyor Philadelphia'da. Cope yukarıdakini yayınlamış. Bu diyor işte bir pliozor, ple, e, pleziozor, işte elasmozor adını vermiş. Marsh bakıyor, kafayı yanlış yere koymuşsun diyor. Kafa diyor öteki tarafta. Kuyruk zannettiğin yer aslında diyor boyun. Cope dehşete düşüyor. Bütün bunun çıktığı dergileri satın almaya kalkıyor.
Yanlış yaptı diye.
Yanlış yaptı diye. Fakat bak, şunu diyebilirdi. Ulan yanılmışım, teşekkür ederim. Bunu diyemiyor. Şimdi bak bu bilimde çok önemli bir ders.
Hakiki bilim adamı değil demek ki.
Bak şimdi bunların nasıl birbirlerine girdiklerini anlatacağım. Bu jeoloji tarihinde aslında utanç verici bir sayfa. Çok eğlenceli ama
Peki sen biliyor musun karşıda bir Marsh var, o da bana bana bakıyor.
evet bak yani tahmin ediyorum ama kardeşim yani böyle ikide bir de reklam yaparsak bunu kavgadan mı bırakalım? Kısa, kısa. Tamam, kısa bir reklam hemen versin, tamam.
Kısa, kısa yoksa birazdan burada reklam savaşları çıkacak. Dinozor savaşları değil.
Peki. <laughs> Pekala.
Bu Marsh'tan daha vahşi bir de döver beni.
Tamam.
<clears throat> Saygıdeğer Celal Bey.
Buyurun efendim.
Ee, aracıya bir şey denmez biliyorsun. Elçiye zeval olmaz.
Evet.
Ee, jeoloji mühendisleri net'den geliyor. Celal Hoca'ya lütfen isteğimizi iletiniz. Jeoloji mühendisleri olarak artık kendisinden bir je- genel jeoloji kitabı istiyoruz. İhsan Ketin Hoca'nın kitabını okumaktan bıktık. Bir şey, yeni bir şey lütfen yazsın.
Rahmetli İhsan Hoca da bana bunu vasiyet etti. Hı hı. Kendi kitabının yeni baskısının yapılmasına mani olmak istedi. Bu artık bayatladı dedi, yenisini lütfen yapın.
Ama senin bunu yap, tembel olduğunu fark etmedi.
Yani.
Etmedi ama
Dünya kadar yayın yapıyorsun. Niye bunu yapmıyorsun?
kitap yazmak zahmetli bir iş.
Yazıyor.
Yazıyor ama daha ziyade kendi fikirlerini yazıyor. Başkalarının fikirlerini de derlemek, toparlamak sıkıntılı. Telif hakları giriyor işin içine, bir fotoğraf kullanırken izin alması gerekiyor.
E yardım edin.
Biz yardım etmeye gönüllüyüz diyoruz.
E var bir sürü.
Zaten birçok ders notu da var ama
Vallahi abi yani.
Mizampajda ben yaparım.
<laughs> Sağ olasın Fatih'ciğim. Yok, yapacağız. Yani ben Erdoğan Yüzer beni işe alan dekan yardımcısı. seksen yaşına geldi Erdoğan abi. Beni her gördüğünde kitap nerede diyor. Yani arkadaşlar yerden göğe haklılar.
Haklılar.
Ben yani yüzüm yok. Çok mahcubum kendilerine.
Hemen birkaç sual daha var. Tabakalar üst üste binerek yükselti oluşumuna devam ediyor mu? Ediyor.
E diyor şimdi mesela üst üste binerek değil de sıkışarak.
Sıkışarak.
Mesela Alpler bugün yarım milimetre senede yükseliyor.
Senede yarım milimetre.
Himalaya bir buçuk milimetre yükseliyor. Fakat mesela Karadeniz'in altında, Doğu Akdeniz'in altında tabakalar üst üste oluşmaya devam ediyorlar. Mesela Karadeniz'in altında on beş kilometre kalınlığında çökel. Doğu Akdeniz'in altında on kilometre kalınlığında çökel var.
Devam ediyor yani.
Evet, tabii tabii.
Milyon yıllar sonra buralarda değişecek ama minik minik gidiyor.
Evet.
Ee, bu yaptığınızın benzerini Türkiye coğrafyası ile ilgili de yapar mısınız bir gün diyor.
Valla çok memnun oluruz. Yani böyle bir şeyi biz enstitü olarak üstleniriz. Ee, jeoloji bölümünden arkadaşlarımız da katılırlar. Çok iyi olur yani. Şahane bir iş olur. Memnuniyetle yaparız.
Program olarak.
E, program olarak yaparız. Yani eğer
Ne yapacağız? Avrasya Erbirliği'yle beraber mi yapacağız?
Avrasya ve İTÜ Jeoloji bölümü. Yani iki, İTÜ'nün iki birimi bir arada bunu yaparız.
Kalabalık mı oluruz çok?
Yok.
Dört kişi.
Dört kişi işte. Tamam. Dört kişi, dört beş kişi.
İyi, o zaman yaparız bir ara.
Evet, ya tabii tabii tabii.
Aynısını yaparız.
Memnuniyetle yaparız. Memnuniyetle yaparız. Bu arada İhsan hocamızın ruhunu da şad ederiz. Bir de tabii Türkiye'yi anlatırken jeomorfolojisini de anlatacağız. Yüzey şekillerini de anlatacağız. Sırrı hocamızın da ruhunu şad ederiz.
Bir son soruyla devam edelim kaldığımız yerden. Son yaşayan dinozorla ilk insan arasındaki zaman ne kadardır?
Aşağı yukarı altmış üç milyon yıl.
Milyon yıl.
Ama dinozorlar kaybolmadı. Bugünkü her kuş bir dinozordur.
Kuş.
Dolayısıyla e, avial dinozorlar kaybolmadı, non-avialler kayboldu.
Uçanlar.
Evet, yani uçan ama mesela deve kuşu da kuş. Uçmuyor ama kuş.
Uçmuyor.
O da bir dinozor.
Kanatlar diyelim o zaman.
Evet, evet, evet.
Peki şey, Nedir o Kuzey Kutbu'nda yaşayan e, kuşlar?
Hepsi, bütün kuşlar dinozordur. Bütün kuşlar.
Bütün.
Bütün kuşlar dinozordur.
İstisnasız.
Hepsi istisnasız. Bütün kuşlar dinozordur.
Peki dinozorlar tüylü müydü?
Ee, bazıları. Bazıları. Bundan sonrasını alayım.
Evet, bir sonraki arkadaşlar. Kavga çıktı şimdi. Bundan dolayı kavga çıktı.
Çıktı. Şimdi, şimdi Marsh'ı e, Nalan dediydi ya bu şeyli, ne derler bu üniversiteli, öteki alaylı.
Şu. Üniversiteli, öbür alaylı.
Şimdi Profesör Othniel Charles Marsh fakir bir ailenin çocuğu. Fakat dayısı George Peabody dünyanın en zengin insanlarından biri on dokuzuncu yüzyılda.
Biri. Ve miras ona mı kalıyor?
Marsh, Marsh hayır. Marsh dayısına bir mektup yazıyor. Dayıcım diyor, ben okumak istiyorum.
Hmm.
Dayısı diyor ki hemen. Hemen. Andover Lisesi'ne kaydettiriyor Marsh'ı. Marsh liseye girdiği zaman yirmi yaşında. Daddy diyorlarmış ötekiler ona. Baba diyorlarmış. Bitiriyor. Yale Üniversitesi'ne giriyor. Orada doğa bilimleri okuyor. Tekrar dayısına mektup yazıyor. Dayıcım diyor, ben diyor yani bizim Amerika'daki eğitim çok iyi değil. Avrupa'ya gitmem lazım diyor. Berlin, Heidelberg ve Breslau üniversitelerinde okuyor, doktora yapıyor. Orada omurgalı paleontolojisine şiddetli merak salıyor ve ondan sonra bu sefer dayısına diyor ki dayıcım diyor, ben diyor Yale'e profesör olmak istiyorum. Ama diyor ben diyor fazla eğitim yapmak istemiyorum, vakit kaybetmek istemiyorum. Bana diyor bir vakıf kur. Benim maaşımı o vakıf versin. Yalnız diyor bana diyor bir de müze lazım. Bana diyor müze için.
Cılkını çıkarmış artık burada. Dayıyı buldu.
E bir de bana diyor müze için para ver.
Dayı da dövüyor bunu.
Hayır. <laughs> Dayısı memnuniyetle diyor. Yalnız diyor bir diyor mütevelli heyeti kur. Marsh hemen diyor Profesör Silliman, Profesör Dana ve Profesör Silliman'ın oğlu ki o da Profesör Yale'de o zaman. Dört kişilik bir mütevelli heyeti kuruluyor. Ee, bunlar diyor ki e, George Peabody, yalnız diyor bizim bütün aile Harvard'a gitmiştir. Ben Harvard'a yüz bin dolar verdim. O zamanın parası milyonlar bu.
Milyonlar tabii.
yüz bin dolar verdim. Yani diyor Yale'e daha fazlasını verirsem ayıp olur. Falan Marsh işte arkadaşlarıyla toplanıyorlar. Bunlar allem ediyorlar, kallem ediyorlar.
Dayıyı çarpıyorlar.
George Peabody'den yüz elli bin dolar alıyorlar. Ve kardeşim meşhur Peabody Müzesi oluşuyor.
Mesela koyuyor.
Şimdi Fatih'ciğim burada müsaade ederse sevgili seyircilerimiz bir ara verelim ve şunu söyleyelim.
Ne, tuvalete mi gideceksin?
Hayır.
Ha, pardon.
Bir şöyle ara verelim. Bakın. Bundan sonrasını alayım.
Ne gidiyorsun?
Hani ara nereden geliyor? Şimdi bakın bu Peabody Doğa Tarihi Müzesi. Bu da yenisi. Bu müzelerin yapılması için devletin veya Yale Üniversitesi'nin tek kuruş katkısı yok.
Tek kuruş katkısı yok.
Bu George Peabody'nin parasıyla yapılmıştır. Bu daha sonraki bağışlarla yapılmıştır.